Şimdi sizleri coğrafya
2021-2022 eğitim öğretim yılının artık son günlerini yaşıyoruz. Bu süreçte de geçen yıldan yapmamız gereken, pandemiden dolayı da ertelediğimiz TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nı etkinlik olarak sizlerin beğenisine sunacağız. Ağırlıklı olarak 7. sınıf öğrencilerimiz ve fen bilgisi öğretmenlerimizin görev aldığını biliyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlara, öğrencilerimize ve maddi manevi destek sağlayan öğrenci velilerimize sonsuz teşekkürlerimi arz ederim.
İlim Çin'de de olsa gidip alınız diyen Peygamber Efendimizin ve 9. yüzyıldan itibaren bilimin her alanıyla ilgilenen Türk İslam bilim insanları, bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum diyen Hazreti Ali ve hayatta en hakiki mürşit ilimdir, fendir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ortak görüşleri bilimselliğe ve değişime açık olmaktır. Bugün gerçekleştirdiğimiz TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı ile yeni Harizmiler, yeni İbni Heysemler, İbni Sina'lar, İbni Firnaslar, Cezeriler, Oktay Sinanoğulları, Cahit Arflar, Aziz Sancarların, Canan Dağ Devirenler ve Dicle Ezgi Ekicilerin önünü açarsak ne mutlu bize. Bilimin ve bilimselliğin, ahde vefanın ve liyakatin 7. ve 8. yüzyıllardaki gibi coğrafyamıza hüküm sürmesine vesile olmamız adına hepinize tekrar bilim fuarımıza hoş geldiniz der. Bana bu imkanı sağlayan okul idaresine çok teşekkür ederim.
Öğretmeninize teşekkür ederiz. Şimdi herkesi gösteri deneylerini izlemeye davet ediyoruz.
Bilim fuarının açılışını yapıyoruz, değil mi? Hayırlı uğurlu olsun. Herkese teşekkür ediyoruz.